Herkese Presswar Digital'in bu bölümünden merhabalar. Bugün aslında Jose Mourinho'nun ayrılmasının ardından Fenerbahçe'deki süreci değerlendireceğiz. Bildiğiniz üzere Jose Mourinho ile yollar ayrıldı. Ee, Sarı lacivertli ekipte şu anda yeni teknik direktör arayışları devam ediyor ve takımda işte bir seçim süreci de mevcut. O seçim süreciyle beraber yeni teknik direktörün e, kim olacağı şu anda görüşülüyor. Açıkçası ya Fenerbahçe için çok zorlu bir dönem şu dönem. Bildiğiniz üzere dün de Fenerbahçe Ankara deplasmanında Gençler Birliği ile karşılaştı. üç birlik net bir skorla galibiyetle ayrıldı Fenerbahçe. Yani dünkü oyuna bakmak gerekirse aslında e, Jose Mourinho varken Fenerbahçe daha mı iyi oynuyordu yoksa gittikten sonra mı daha iyi oynadı? Yani dünkü maçta mı daha iyi oynadı? Açıkçası buna bakmak gerekiyor. Yani e, birçok Fenerbahçe taraftarı şunu görmüştür aslında. Jose Mourinho gittikten sonra Fenerbahçe'de e, oyuncularda farklı bir istek aslında meydana geldi. Şimdi şöyle. Jose Mourinho e, dünyaca ünlü bir teknik adam. Evet, e, birçok takımda, Porto'da, Real Madrid'de Şampiyonlar Ligi seviyesinde kupalar kazanmış bir teknik direktör. Ama Fenerbahçe'de bir türlü istediği sonuçları elde edemedi. İşte geçen yıl alınamayan şampiyonluklar, işte Türkiye Kupası'nda kazanılamayan kupa, Avrupa'da başarısızlık. Açıkçası Fenerbahçe için çok iyi bir süreç olmadı geçen yıl. Ama bu sene Fenerbahçe'nin kadrosuna katılan yeni transferler, yine Nelson Semedo gibi e, önemli bir sağ bek, sol beke transfer edilen Archie Brown, yine Archie Brown'un önünde dün akşam gördük Dorgeles Nene, muhteşem bir performans sergiledi Nene. İşte onun dışında yine orta sahada e, dün akşam İstanbul'a gelen Kerem Aktürkoğlu takıma katılacak. Yine Asensio e, dün gece yine İstanbul'a geldi. E, orta sahada aslında ve orta saha ve kanatlarda Fenerbahçe çok önemli isimleri kadrosuna kattı artık. Kadro olarak bundan sonra Fenerbahçe'nin bir sıkıntısı kaldı mı dersek açıkçası çok fazla bir sıkıntı kalmadı Fenerbahçe açısından. Ee, yine konuyu bölmeden e, hoca konusuna devam edelim. Peki Jose Mourinho varken neler oldu? Yani e, açıkçası Jose Mourinho'nun eline verilen kadroda kötü bir kadro değildi. Yine iyi bir kadro verdi. Yine En-Nesyri gibi bir forvet vardı. Orta sahada Fred'in oynuyordu. Yine savunmada Skriniar gibi bir stopere sahiptin sen. Yine kötü bir kadroyla oynamıyordun ki. Ve dün gece de zaten bunu gördük. Yeni transferlerden Sadece Nene e, ve bir isim daha vardı. Yani birkaç farklı isim vardı sahada. Yeni transferlerden sadece. Yine çok farklı kadroyla çıkmadı. Mesela Jose Mourinho İrfan Can'ı hiç kullanmıyordu. Dün akşam İrfan Can'ın gösterdiği performansı gördük. Muhteşem bir performans sergiledi yine İrfan Can Kahveci. Dün akşam Fenerbahçe'nin kanatları muhteşemdi. Hızlı oyunlar, işte savunmadan çıkarılan toplar, hızlı atağa çıkmaları ve Fenerbahçe için açıkçası çok önemli bir e, taktiksel e, gösteriş maçıydı dün akşam. Yani Jose Mourinho'da biz bu gösteriş maçlarını görebiliyor muyduk dersek açıkçası birkaç maç haricinde biz bunu görmedik. E, bu sezon işte Kadıköy'de oynanan e, Feyenoord maçında e, açıkçası Fenerbahçe'de böyle istek görmüştük, böyle arzu görmüştük ama ya dün akşamki gibi bir oyun tarzı açıkçası Jose Mourinho döneminde Fenerbahçe'de çok oynanmadı. Bir anlamda Jose Mourinho'nun ayrılması Fenerbahçe için iyi mi oldu dersek? Ya benim görüşüme göre Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'den gidişi oyuncular için iyi oldu. Ya şimdi şöyle diyeceksiniz tabii ki ya birçok transfer Jose Mourinho'nun isteğiyle yapıldı. Yine Kerem Aktürkoğlu Jose Mourinho'nun istediği bir transferdi. Dorgelesnene yine kendisi söyledi zaten, Jose Mourinho etkisiyle geldim. Archie Brown Jose Mourinho ile çalışmak için geldim dedi. E kadro Jose Mourinho'ya göre kuruldu. Ama şimdi Jose Mourinho etkisi dün gece çok iyi oynayan İrfan Can'ı oynatmıyordu mesela. Yine İsmail Yüksek tamam sakatlık sürecinden geçti ama ama İsmail Yüksek Jose Mourinho döneminde kaç defa forma şansı bulabildi? Niye şans verilmedi İsmail Yüksek sakatlıktan çıktıktan sonra? Niye İsmail'i göremedik? Ya birçok futbolcuyu biz aslında Jose Mourinho döneminde göremedik. Ama Jose Mourinho'nun ayrılmasının ardından yine İrfan örneği vereceğim. İrfan'dan çok söz ettim çünkü İrfan'ı dün akşam izledik. Ya çok güzel bir performans sergiledi İrfan Can Kahveci. Yani e, şunu açık ve net söylemeliyim ki Jose Mourinho'nun ayrılmasından sonra açıkçası Fenerbahçe daha rahat oynadı. Çünkü Jose Mourinho gibi teknik adamlarda şöyle bir şey vardır. Şimdi Fenerbahçe kulübündesin. Türkiye'nin en büyük kulüplerinden bir tanesini çalıştırıyorsun. Sen e, dediğim gibi Şampiyonlar Ligi kupasını birçok kez kazanmış bir teknik direktörsün. Oyuncularda da şu e, stres meydana gelecektir. Kendimi daha çok göstermeliyim. Jose Mourinho beni görmeli. Jose Mourinho beni her maç ilk on birde oynatmalı. Bunu göstermek için oyuncularda ayrı bir stres meydana geliyordu. Ve bu çok normal. Ama Zeki Murat Göle ile dün akşam çıktı. Ya benim görüşüme göre ve birçok Fenerbahçeli de buna katılacaktır ki e, Jose Mourinho dönemindeki futboldan çok daha iyi bir futbol oynadı Fenerbahçe dün akşam.
Yani e, sıkıntı Mourinho muydu dersek e, bir anlamda evet Mourinho'ydu. Ama bir anlamda tabii ki de Mourinho değildi. Bütün suçu Mourinho'ya yıkmaya gerek yok. İşte biraz önce de bahsettiğim gibi Mourinho'nun bu ağırlığı oyuncularda stres oluşturuyordu tabii ki. Çünkü Jose Mourinho gibi bir teknik adamla çalışmak zordur. Zordur. Jose Mourinho çok önemli bir teknik adam. Evet, kolay gibi görünür. Ama Jose Mourinho beni kadrosuna almazsa düşüncesi oyuncular için ayrı bir strestir. E şimdi Jose Mourinho ayrıldı. E yerine kim gelecek? Şimdi ona bakalım. Şimdi gönderdiğin teknik direktör dünya yıldızı bir teknik direktör, evet. E, bunda hemfikiriz. E şimdi yerine gelecek isimlere bakıyoruz. Aykutkocaman, İsmailkartal. Tamam. Yabancı hoca olarak da Saadettin Saran Conceição'yu getirebilirim diyor. Şimdi buna bakmak gerekirse açıkçası Jose Mourinho'dan sonra Fenerbahçe'de ciddi bir yapılanma gerekiyor teknik e, bakımdan. Oyuncu olarak kadrodaki isimler çok kaliteli isimler. Şimdi e, Ederson da gelecek. E, bugün Ederson İstanbul'a geliyor. Ya kadroya bakar mısınız? Kalede Ederson. Savunmada Semedo, Skriniar. Ya sol bekinde senin Archie Brown. Önde oynayan ikiliye bak, Fred. E, Kerem Aktürkoğlu da geldi. Dorgelesnene solda. E, sağda İrfancan var. Yine Asensio var. E, ileride oynattığın isime bak. Yusuf En-Nesyri ve Jhon Duran. Fenerbahçe gerçekten Süper Lig kalitesinin üstünde bir kadro kurdu. Ya bu kadroyla gel çık Premier Lig'e oyna. Ama dünkü oyunla oynaman gerekiyor. Yani dün akşamki oyundan muazzam zevk aldık. Ve Fenerbahçe bu sistemi devam ettirirse, ya şunu söyleyeyim, gerçekten Fenerbahçeli taraftarların istediği gibi bu sene o sene olur. Bu sene o sene olur. Ama Fenerbahçe bu oyun stilini yeni gelecek teknik direktörle de devam ettirmesi gerekiyor. İşte bu isim kim olacak? Şimdi değerlendirelim bu isimleri. En baştaki adaylardan bir tanesi Aykutkocaman. Fenerbahçe ile son şampiyonluğu, son iki şampiyonluktan birini yaşamış isimlerden birisi. Aykutkocaman. Fenerbahçe tarihinde efsane. Çok önemli bir isim, önemli bir lider. Ee, gelirse Fenerbahçe için iyi olabilir. Ama futbol sistemine bakalım. Şimdi Aykutkocaman kaç yıl önce Fenerbahçe'nin başındaydı? En az on yıl önce Fenerbahçe'nin başındaydı. E on yıldır Fenerbahçe seviyesine bir takım çalıştırmıyor Aykutkocaman. Bak, hocalık yetenekleri ayrı. Bunu bir köşeye koydum. Ama on yıldır bu seviyede bir takım çalıştırmıyor. Ve şöyle bir şey de, şöyle bir iddia da gündeme geldi. Aykut Kocaman'ın gelişiyle beraber Volkan Demirel'le beraber e, gelecekler diye bir iddia gündemde. E, olabilir. Volkan Hoca e, Hatay Spor'da da gördük. Tecrübeli bir hoca. E, beraber başarılı olabilirler. E, Fenerbahçe için bunu umut ederiz zaten.
Ama açıkçası yani bu kadroya daha e, iyi bir hoca mı gerekebilir diye düşünmek, düşünmemek de elde değil açıkçası. Şimdi Aykutkocaman çok başarılı teknik adam. Evet, katılıyoruz buna. Ama e, daha iyisi bence olabilir. E, daha iyisi İsmail Kartal mı? Yani İsmail Kartal konusunda da şunu söylemek istiyorum ben. Vitor Pereira geldi. Tamam. E, Vitor Pereira şampiyon olamadı. Gitti. Yerine kim geldi? İsmail Kartal Hoca. E, İsmail Kartal'ı da gönderdin, şampiyonluk yok. Yerine kimi aldın? Jorge Jesus. E, şampiyonluk yok. Sadece bir kupa kazanabildi. Gönderdin Jesus Hoca'yı. Yerine kimi aldın? İsmail Kartal. E, İsmail Kartal doksan dokuz puan topladı. İsmail Kartal doksan dokuz puan topladı. Gönderdin. Gönderdin. Evet, Konferans Ligi'nde Olympiakos'a kaybetmese belki kupayı alacaktı. Penaltılarda kaybetmese kupa gelecekti belki Fenerbahçe'ye. Ne oldu? Gitti İsmail Hoca. Tamam, gönderdin. Kimi getirdin? Dünyaca ünlü teknik adam. Helikopterlerle şehir turu attırdık. Jose Mourinho. E şimdi tamam, Jose Mourinho da gitti. Yerine konuşulan isim kim? İsmail Kartal. Yani madem İsmail Kartal bu kadar başarılı bir teknik direktördü, niye gönderip ardından bir Portekizli alıyorsunuz? E tamam, İsmail Kartal bu sene takımın başına geldi. Tamam, bir sezon başını yönetti. Ya örnek veriyorum ki yine şampiyonluk olmadı. E ne olacak? İsmail Hoca'ya bay bay yapacaksınız. Yerine kimi getireceksiniz? Yine Portekizli bir teknik adam mı gelecek? Yani Fenerbahçe artık bu uzun vadeli teknik adamlara alışması gerekiyor. Şampiyonluk için bu şart. Ya kısa vadede tek sezonda şampiyonluk ya şu anki kadroyla mümkün bak. Şu anki kadroyla mümkün. Çünkü ya açık ve net söylüyorum, şu anda Galatasaray kadrosundan iyi bir kadro kurdu Fenerbahçe. Gerçekten şunu söylüyorum ya, Ederson gibi bir kaleciyi getirdin sen. Ve Galatasaray istiyordu Ederson'u. Ama Ederson'u Galatasaray alamadı. on üç milyon euro artı bonusla sen Ederson'u Fenerbahçe'nin kalesine koydun. Ya biraz önce de söyledim. Semedo, Archie Brown beklerin. Stoper'de Skriniar gibi adamın var. Paris'ten getirdin bu adamı. Ya orta sahada Fred, Manchester United tecrübesi var Fred'in ya. E, kanatlara bak. Kerem Aktürkoğlu. E, Galatasaray Benfica performansını biliyoruz. Milli takım performansını biliyoruz. E, Dorgeles Nene'yi dün akşam gördük. Dorgeles Nene her hafta böyle maç çıkartırsa Ya kusura bakmayın, Fenerbahçe'nin sol kanadından korkun. Yine Fenerbahçe'nin on numaralı mevkisinde kim gelecek? Asensio. E Asensio'nun Real Madrid dönemini, işte geçen sezonki Aston Villa dönemini ama prime dönemi e, Real Madrid'tir. Real Madrid dönemini bir hatırlayın. Ya bu adam çok önemli isim. E yine forvete baktığın zaman Yusuf En-Nesyri, John Duran. Ya geçen sezon başında e, Arabistan ekibi bu takımı, bu futbolcuyu kaç milyon vererek aldı Aston Villa'dan? Daha çok genç, yirmi yaşında John Duran. Ya şunu bir düşünün. Ve En-Nesyri gibi bir forvetin var. Ya Fenerbahçe bu kadroyla artık şampiyon olmak zorunda. Tamam, futbol bu, top yuvarlaktır ama top on bir senedir yuvarlak. E on bir senede bir, bir tane bile başarı yok. Ya Fenerbahçe artık bu teknik direktör sorununu çözmesi gerekiyor. Yani her sezon başı bir teknik direktör kovmakla bu iş yürümez. Ya kovacaksan tamam, her sezon her sezon bitiminde bir teknik direktör kovacaksan alacağın isim İsmail Kartal olmamalı senin. E şuraya bak, İsmail Kartal'ın üçüncü dönemi konuşuluyor. üç dönemde İsmail Kartal'ın bir kupası var mı? Bak şunu söylüyorum, İsmail Kartal gerçekten çok iyi bir teknik direktör. Kesinlikle yanlış anlaşılma olmasın. Ama ya üçüncü dönemine başlayacak İsmail Kartal. Ama bir kupa yok. E Jesus gönderildi. El Hilal'de kupası var. Vitor Pereira. E geçen sezon Wolverhampton, Wolverhampton'ın e, başında oynattığı futbola bakın. Wolverhampton e, Vitor Pereira'nın gelişinden sonra nasıl futbol oynadı? E onu da geçtim. Jose Mourinho'nun eski dönemlerini herkes biliyor. E, hocalar çok tecrübeli. Ama bu hocaları uzun vadeli tutmak gerekiyor. Yani her sezon bitiminde hoca gönderilmez. E, Atletico Madrid. Atletico Madrid takımının aslında hedefi şampiyonluktur. Ama ikincilik, üçüncülük, aslında ikincilik, üçüncülük değil. İkincilik de bizim için idealdir diyor. Ama genelde sezonu üçüncü ya da dördüncü bitiriyor. Ama Diego Simeone kaç yıldır takımın başında? En az on beş yıldır takımın başında Diego Simeone. on beş yıldır. Bu on beş yılda kaç tane kupa kazandı Diego Simeone? Beşiktaş bölümünde bunu da konuştuk. Ya açıkçası Fenerbahçe bu sorunlarını çözmeli. Ya teknik direktör sorununu çözmeli. E şimdi seçim yaklaşıyor. Seçimden ne olacak? Ya seçimden çıkacak sonuç Fenerbahçe için açıkçası çok önemli bir seviyede. Çünkü uzun süredir devam eden bir Ali Koç dönemi var ve bu Ali Koç döneminde kazanılan sadece tek kupa var. Bir yandan da Saadettin Saran gibi bir tecrübe duruyor. Ee, yine Borussia Dortmund'dan dolayı tecrübe diyorum. Fenerbahçe'de başarılı olabilir mi? Ee, onu gelecek zamanlarda göreceğiz. Şu anda benim herhangi bir e, tahmin gibi bir şey söylemem doğru olmaz. Ee, ama işte Borussia Dortmund'da yaptıkları var.
E, Conceição'yu getireceğim diyor. Yani Conceição gelirse yine başarılı olabilir mi bilmiyorum. Bir sezon sonra göndereceksiniz. Bence işte Conceição'yu almayın. İsmail Kartal orada duruyor. Alın yani. Ee, çünkü İsmail Kartal Hoca başarılıydı yani. Seni konferans liginde yarı final oynattı. Çeyrek final, yarı final oynattı işte. Neyse. Ama e, belirli bir seviyeye getirdi seni Avrupa kupalarında sonuç olarak. Yani Fenerbahçe yönetimi işi artık çözmeli. Aziz Yıldırım dışarıdan e, söylüyordu. Yani bu sorunu çözmeliyiz, bu sorunu çözmeliyiz, bu sorunu çözmeliyiz. Niye Aziz Yıldırım'a kulak verilmedi? E kulak verdik geçen yıl Aziz Yıldırım'a. E, Jose Mourinho gibi bir teknik direktör geldi. Abi Jose Mourinho da başarılı olamadı bu takımda. E sıkıntı nerede o zaman? Teknik direktörde mi? E yönetimde mi? Yoksa oyuncularda mı? Evet değerli seyircilerimiz. Konuşulacak çok konu var tabii ki Fenerbahçe ile alakalı ama e, Fenerbahçe için başarılar diliyoruz. Videomuzu beğenip abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.